<laughs> oh, <coughs> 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 otur da otur. Geçmiş olsun. Sağ olasın paşa. Kaybın büyük mü bey? Ben mesafeme sağ olsun. Kim kimsenin yok. Evlatlarımı hep şey şehit vermişim. Ah Bak Devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden? Bir şey istemiyor paşa. Biz yedi harp harbetmişiz. Hocam ben yeniden bulmuş. O bize yetiş. Üzülme dayı. Bu halin çaresine bakacağız. Anadolu'nun gururlu insanı bir daha kimseye muhtaç olmasın diye o günden sadece 6 ay sonra Atatürk'ün talimatıyla Anadolu Sigorta kuruldu. O günden bugüne tam 85 yıldır kaybetmek yok.